Senin yerinde bir başkası olsaydı eğer, üniversiteye gitmesine izin vermez, onunla hemen evlenirdi.
Bu adam beni delirtecek. Daraksay, Allah aşkına yapma. Yarın çok zor bir sınavım var. Ders çalışmam lazım. Kes artık şunu.
Allah'ım, ben karanlığa meşale yakmak için yola çıktım. Bu meşalenin sönmesine izin verme.
Her şey yolunda mı?
Çıkışı bilmiyorum. Ne taraftan gitmem gerek?
Buradan düz gideceksin. Sonra sağa döneceksin.
Allah'ım, durdur şu Khajista'yı. Bizi bırakıp şehre gitmesin.
Yenge, sonuçlar açıklandı. Sınavı kazandım.
Amca, bana güveniyorsan, itimat ediyorsan o zaman şehre gitmeme izin ver lütfen.
Yemeğini ye kızım. İstediğin olacak.
Senin en büyük korkun şehre gittiğinde değişmesi değil mi? Biz de sizi o şehre gitmeden önce evlendiririz.
Ben kabul ediyorum, tamam.
İşte bu. Aferin sana oğlum.
Kardelen yeni bölümüyle yarın Kanal yedi'de.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.